Hocam kaldığım pozisyon salar mısın? Treni salar mı?
Hepiniz hoş geldiniz. Eğer insanların aptal aptal hareketler yapıp salak salak konuştuğu, özürlü özürlü hareketlerini alıp sinir krizlerinin geçirdiği salak salak videolar izlemek istiyorsanız tam yerindesiniz.
Ya dur şurada adam gibi ya.
Bad boy çarımla geldim beyler, nasılım?
Kanka herkes ayrı ayrı yapar.
Ya ben OBS'in de harbi diyorum ama ya hiç kayıt alamıyoruz. Ne anlamı var o zaman?
Önemi var.
Ben Nikem'e geri döneceğim ya. LoL kayıt alamıyorsun, Roblox'u kayıt alamıyorsun, Minecraft'ı kayıt alamıyorsun.
Elinize vereyim o zaman, o yok bu yok. Ne boktan şeysin sen.
Haydi beyler, hazır mısınız? Uzun zaman sonra Roblox özlendi lan. Be aga be. Şimdi oyunun amacı ne bu arada?
Dinle, dinle lan, bir dinle, dinle la dinle.
Oğlum sen McDonald's worker mısın? Damn. Beyler <laughs> bu kürek ne işe yarıyor? Ben Furkan'ın kafaya vuruyorum.
Oğlum burada gerekenleri...
Abi alabildiğin kadar al sen.
Oğlum aşağı düştü. Bir dakika.
Sürükle.
Hemen.
Sürükle.
Abi biz gidemiyoruz mu bunlarsız ya? Hadi görüşürüz. Allah'a emanet.
Lan durun, salak mısınız oğlum?
Beni almadın, beni almadın, beni almadın. Anasını siktim, beni almadın diyor.
Ya. Bayağı komiksiniz kanka.
Tamam Enes çok gergin ama.
Ya.
<laughs> Enes bu kadar gergin olma ya.
Gergin abi.
Küreğim var.
Enes biraz
Bilmiyorduk abi.
Ya Sado sus, ben muteliyorum bunu ya.
Oğlum dik durdu lan.
Var, doldurduk biz.
Dur oğlum dur dur, geri zekalı.
Ya tamam durdum.
Abi ileride cam var ya, söyleyeyim, çabuk camiye gidelim.
Yakıtımız ne kadar?
Cam var.
Bok gibi. Mesela yakıt olarak Niko'yu kullanabiliyoruz mu ölürse? Niko öldü diyelim mesela, alıp içine <laughs> Bir şey düştü.
Bu ne?
Lan düştüm düştüm <laughs> düştüm.
<laughs> Allah.
Zıplamayın zıplamayın.
1'e bas, F'ye bas ya.
Oo, okey okey, ben yakıt getirdim, yakıt getirdim.
Ben de getirdim, ben de.
Oğlum çıkamıyorum.
Bunu hemen kullan.
Kardeşim treni salar mısın? Treni salar mısın?
Al geç.
Oğlum bunu nasıl sabitledin?
Treni ilk sen götürmedin mi?
Hadi bak.
Talabi! Bana bir yolluk yap.
Bastım gaza.
Bas gaza aşkım, bas gaza.
Şu buton ne işe yarıyor?
Ben niye gittim?
Arkanda bak.
Korna korna.
Yukarıda.
Deniz abi kornaya bas.
Ben çok bir şey göremiyorum çünkü tam duracağım yeri söyleyin.
Dur. Dur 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 dur.
Hah gördüm. Geliyorum ben de, durun.
İlerideki
İleri gitsiniz siz, ileri gidin aynen. İlk değil.
Hayır, boşu boşuna koşmayalım. Hayır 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 hayır. Gitme gitme gitme.
<laughs>
Lan gitme gitme.
Ne alaka oğlum, dur gece oldu, ne oluyor? <laughs> Ne oluyor lan? Ben hemen karşıdaki binaya gidiyorum, o yanan binaya. Bakalım ne olmuş.
Geç.
Alabilir miyim? Kanka bırakır mısın?
Ne vampiri oğlum?
Çabuk, gece oldu gece oldu. Bırak bırak şunu, bırak bırak.
Tamam siz bana doğru gelin o zaman. Siz bana doğru gelin.
Yürü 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 yürü.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Abi shift yok mu ya?
Dur, dur, dur.
Bu ne abi?
Binaya bakıyorum, durun. O altın var. Her şeyi aldım oradaki.
Sesim Enes'te açık mı?
Aç oğlum Sado'nun sesini. Geliyor. Bir şey geliyor.
O ne? O ne?
Beni bıraktın. Beni bıraktın.
Wolf Team'den kurt geldi. Wolf Team'den kurt geldi.
Siklet kaçalım biz, kaçalım.
Enes çabuk.
Öldürdünüz mü? Yakıt olarak kullan.
Alma lan onu, almayın. Kaçıyordu onlar. Almayın.
Ne kaçması oğlum? Aşağı düştüm zıplarken salak.
Ya düşer, düşüyor düşüyor.
Oğlum kurt adam düştü. <laughs> Kurt adam düştü.
Ya durma durma.
Geliyor.
Bir tane filmde zenci polis vardı, onun gibi koşuyor. Treni ilk başta ben sürmedim, Enes benim ailesi.
Bir şey oluyor. Ne oluyor oğlum?
Hocam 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 arkana bak.
Hocam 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 hocam. Sikerler. Yardım edin. Yardım edin.
Lan
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum vallahi ölüyorum. Vallahi
öldü.
Sen koru, sen koru. Ben.
Hocam. <laughs> Hocam kaldığım pozisyon da çok kötü yani. Şunları
Öldüm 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 öldüm.
Furkan öldü. Furkan öldü.
Adam öldü Müge Hanım, bir saniye efendim.
Enes yardıma geliyorum, dur.
Alo, ne oluyor?
Ya bu pingi var ya kanka, beni Kudüs'e mi Filistin'e mi bağladı? Nereye bağladı ya?
Bırak bırak ben yapayım. Ben yapayım.
Abi bunu yakıp kafanıza atarsam ne oluyor?
Tezgah lan bu.
Dur.
Aa, lan git.
Lan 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 sikeyim. Tuna Tuna bandajım var.
Aynen.
Oha 50 gold verdi.
Taret vardı bir tane.
Aldım.
Beyler ben at için şey alıyorum.
Alacağım ben.
Mermim boşuna gitti, mermim boşuna gitti.
Çıkartamıyorum. Çıkartamıyorum.
Yardım edin, mermim yok.
Çıkartamıyorum.
Pik noktası abi, Rast'taki gibi.
Ya
Lan 5 dolar verdi, satma.
Oğlum kendimi görüyorum şu an, bir dakika.
Bekle bak tamam bırak.
Abi bir dakika.
Bırak Vallahi bırak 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 bırak.
Oğlum bir dakika. Bak zombiler gelmesin diye bak bir dakika bak. Zombiler gelmesin diye.
Abi.
Tarık'la nasıl sıkacağız?
Abi böyle bak görüyorsun kanka böyle.
Kanka oraya sıkamıyorsun ama gerizekalı. Ben bunun mermisi pahalı mı ona göre kullanacağım.
Pahalı.
Aa dur dur, at var, dur dur dur, at alacağım, at alacağım, dur dur dur.
İsteyen var mı abi?
Beyler ne yapacağım, kaçıyor benden. Beyler biri bana atı bana doğru getirtebilir mi?
Mermi
Şşş.
Mermi atsana bana.
Alo.
İlerliyorum, ilerliyorum.
Ya kanka bir at aldırmadınız bana, Allah belanızı versin ya.
Yakıt bitene kadar bas, yakıt bitene kadar.
Abi şuraya bak, gazı şuraya bak gazı.
Evet.
Abi atlılar geldi, atlılar geldi.
Atlılar geldi, atlılar geldi.
Onları vur, onları vur.
Sıkıyorum. Allahu Ekber.
Para
Düşürdüm birini, düşürdüm birini, düşürdüm birini.
Çok hızlı zombi öldürsenize abi.
Kanka biri daha.
Abi atını vurdum ki. Bunu...
Beni kaldır.
Amına koyayım, hadi yaşa, hadi.
Kaldır.
Beyler bekleyin, bu para ediyor, bu para ediyor. Beyler ata baksanıza. Ulan ya.
Versene kılıcımı.
<laughs> At
Oğlum ileride atı. İleride at var. İleride at var. İleride atı var.
Şunu şerife satacağız ver. Şunun cesedini sabitleyin. Bir dakika dur bir. Bunu şey alabiliyorsun sanki. Aynen. Heh, çantamı alabiliyorum atı. Furkan o ne amına?
Beyler benim birisi bandajlarımı.
Şuraya.
Ne?
Of çok iyi oldu. Çok iyi, bas gaza.
<laughs> Yamuk gibi hiçbiri düz değil ha.
Hocam mermimiz yok. Bence hiç zorlamasak daha iyi. Şöyle bir şey yapsam ne olur?
A few minutes later.
Ne yapacağız be?
Bu tavna kadar gidin, tavna kadar böyle gidin.
<laughs> Oğlum herkes ölü ki. <laughs>
Aa, pisli cezası yemiş.
Pistol yok ki.
Orospu Furkan bak bari ölüyorum burada.
Oğlum, Enes.
Ya adamın umrunda bile değil ya.
Bende var bandaj, kaldırırım seni.
Salak bakmıyor ki bile bana. 3 tane zombi kovdu orada beni. Salak salak yere bakıyor hala.
Abi yakılmıyor. Abi bas. Abi
Geldi geldi geldi. Geldi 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 geldi. Go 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 go.
Lan basamıyorum. Şey bitti.
Baga girdi, baga girdi. Dön,
Evet evet dur dur. <laughs> Bunu yakarız, bunu yakarız.
Ben
Patladım oğlum, ne yaptınız?
Canlı bomba geldi, canlı bomba geldi.
Oynuyorsun oğlum şu an bayağı.
Hareket ediyor mu?
Oğlum şu an bindin, trene bindin, gidiyoruz.
Evet. Yürüyorsun, zıplıyorsun şu an.
Gözükmüyor.
Buraya.
Adaşı sadece treni sürsün. Kör böyle değil mi? Çok iyi değil mi?
Evet adı
Hadi hadi Adaşı gel.
Evet, ateşi sadece
sadece evet.
Adaşı <laughs> gel Adaşı.
tren üstünde.
Aha devam et, devam et.
Sola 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 dönsene amına.
O şekilde devam et.
Evet, öyle git, devam et öyle.
Dönemiyor, dönemiyor. Ha düz dümdüz git.
Aynen dümdüz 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 dümdüz.
Düz, dümdüz gel, dümdüz gel, dümdüz gel, dümdüz gel.
La.
Git git düz git.
Abi çok gitti.
Sağ sağ dur dur dur.
Çok gitti çok gitti.
Sağa gel.
At bak Tuna at.
Eğrim yok ki ya.
Tuna Tuna at at. Dur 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 atışı dur atışı dur atışı dur
Hayır,
Furkan düştü, Furkan düştü.
atışı dur atışı dur.
devam et, devam et, devam et.
Dur dur Furkan düştü.
Yalan yalan.
Devam, devam.
<laughs> Dur dur Furkan. Gelmedi.
Abi ben tam atladım sonra
Biz hiç
Yine gold'u bana sal.
Tuna diyor ki.
Yine gold'u bana sal.
Boş ver ya gitmeyelim.
3 tane şey alacağım.
Biz hiç loot bulamadık ki.
Oğlum gold yok ki. Satılacak bir şey yok ki.
Evet, hiç loot bulamadık ki. Evet abi, biz nasıl kömür alacağız?
Kanka malak mısınız lan?